Arkadaşlar yirmi iki Eylül günü bir diğer gerçekleştirdiğimiz satış Oyak Çimento. Baktığımız zaman yirmi iki Eylül on dört kırk sekizde yetmiş altı yetmiş olursa sat demişiz ve yetmiş altı yetmiş olmuş ve satmış. Şu anda seksen bir yirmi beşte yetmiş altı yetmiş beş olduğu aralık hemen hemen şuradaki, evet şu civarlarda buradaki yükseliş trendinde biz satmışız ve daha sonraki süreçte seksen sekizleri görmüş ve şimdi tekrardan seksen birlerde. Yani bu şekilde yükselişi gördüğümüz zaman belli bir kar oranı aldığımız zaman çıkmamız lazım. Burada tümünü gör diyoruz. Gördüğünüz gibi Oyak Çimento yirmi sekiz Temmuz günü bir sıfır beşlik almışız. bir kırk altıdan satmış. Yani dört yüz T L'lik bir e, karla çıkmışız. Temmuz, Ağustos, Eylül, yani iki aylık bir süreçte yüzde kırk gibi bir şey. Bunu çok fazla gördüğünüz gibi satış emri vermişiz. Yani aslında çok böyle yaklaşmış yaklaşmış e, üç yüz dört yüz lira bandında hani bir yüzde otuz yüzde kırk kar almayı görünce satıyorduk ya. Onunla alakalı. Fakat bir türlü şey yapamamışız. Demek ki sat, satamamışız. Ucundan bize gelmemiş. Ama bugün itibariyle, yani yirmi iki Eylül itibariyle o iş bitmiş. Bakalım ileride neler olur. Hisse Forum'a abone olmayı, videoları ve e, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.